R D R iki evreninde gizemli bir karşılaşmaya hazır mısınız? Saint Denis sokaklarında dolaşan bir vampir olduğunu biliyor muydunuz? Bu rehberde o esrarengiz yaratığı nasıl bulacağınızı ve değerli buyruk tokası bıçağını nasıl ele geçireceğinizi anlatıyoruz. Saint Denis vampirini bulmak için şu noktalara gitmelisiniz. Barın karşısındaki kırmızı binanın duvarı, avcının olduğu demir kapılı bahçe, kasap ve marketin sahile bakan kısmındaki duvar, tiyatronun arkasındaki bahçe duvarı ve silahçının arka sokağı. Bu noktaların sırası önemli değil. Ancak hepsini ziyaret edin. Tüm işaretleri keşfettikten sonra Arthur günlüğüne bir şeytan üçgeni çizecek. Saat on ikide haritada belirttiğim yere gittiğinizde vampirle karşılaşacaksınız. Diyalog biter bitmez hızlıca saldırmalısınız. Yoksa sizi öldürebilir ve bıçağı kaybedebilirsiniz. Vampirin üzerinden çıkan buyruk tokası bıçağı ve iki yarasa kanadını mutlaka alın. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. NextGenGame iyi oyunlar diler.